Oğlum ya. Ne o, niye smoke almıyorsun? <laughs> Ya da Sage alsaydın. Bir boka yarasaydın. Ha, bütün hoşlar toplandı. Evet.
En sevdiğim, bayılırım.
En sevdiğim takım be. Yes. En sevdiğim.
Bruh.
Yükselen mal kim? Ha sen misin pardon.
Pil bitiyor.
Öldü mü? Vurdun mu oğlum?
Oğlum çok fena öldüm ya.
Pingim var ya. Bediş senin ben ana. Dönüyor mular ya? İnşallah buradan dönerler de bir yer kafasına. Ne oldu Radyat? Oyna kanka be A'ya dön.
Kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Atsana.
Teçhizat sağ ol.
Adamım.
Kanka diyeceğim ki ben ejder atayım mı? Alacak atmayacağım. <laughs> Dur bir dahaki. Bir dahaki.
A var. Bu ne oğlum, koşarak sıkıyor ama.
Hadi. Onunu. Yukarıdan çıktı.
Dikkat.
Öldüm ya.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Koşarak sık.
Aa silahın var.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Bak mala bak, bıçakmaya çalışıyor.
Reyna, Reyna. Ananı sikeyim Reyna. Ananın yurdunu o zaman. Ha helal, tamam aldık.
Amına koyayım, adamı bıçaklayacaktım ne güzel.
Senin yüzünden öldüm amına koyayım. Vursan ölmeyeceğim. Silahım düştü.
Ya oğlum ben adamın üstüne koştum sen ölmüş.
Ya yok mal, vursan öl işte ölmeyecektim.
Bunlar karşılık vermeyecek.
Neyse enti lan. Tamam helal helal. İyi.
Oğlum radyant var, korkmayın bu kadar.
Ya bu zaten değil kanka. Bakma 8 vurdu 3 round. Oha 3 roundda 8 vurdu. Amını sikeyim senin. Anla kulüpte bir düşman kaldı, maçın başındayız ya.
Alın size.
Ağlama lan.
Dikkat.
İçeride kaldı.
Hızlı hızlı.
Ya içeride aynen içeride kanka solda.
Ben kaçar.
Hadi hadi hadi.
Bunlar üçlü pire bu arada. Belli yani. Burada.
Buraya gelmiş amına koyayım. Mutfak.
Yüksekten uçan.
Ya arkam geliyor amına kodum yorusu. Reis'i. Sikim belanızı, spike düştü midde.
Ben ne söylüyorum pezevenk?
Gerizekalılar.
Ben de seviyorum oğlum.
Yoruya ne sövüyorsun? Amına kodumun oğlu.
JT 80 vurmuşum.
Tipini sevmedik çünkü.
Tipim mi var amına koyayım?
Tipini nereden biliyorsun? Amını siktiğimin oğlu.
Amına kodum yarra karaktere sövüyorsun. Sana mı sövüyorsun? Sikik.
Sus amına koyayım sus.
Ya ben Reyna'nın anasını sikeyim o zaman.
Hiçbiri. Hadi bakayım yoru. Hadi oğlum.
Tam sus sus sus.
Bak.
Ananı sikerim
Aç
Kim sövüyor sana?
sus.
ülkene girip amına koyayım.
Tek kıs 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 kıs.
Oğlum ses yapma lan.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Sana amına kodumun oğlu Reyna'sı.
ASMR yapayım size bak.
<laughs>
Yapma ananı sikerim yapma.
Ulti aç git info al orospu çocuğu hadi. Ne kodum aptalları.
Bak Joan'la Reyna arkadaş.
Vakit mi var pezevenk?
Bir düşman kaldı.
Bir canı var, bir canı var.
Arkanda yoru arkanda. Arkana bak lan. <laughs> Amına kodum seni.
Sağlı Reis'e sağ.
Adam değilsen çözme.
Orospu, Reyna'ysan yani orospu yüzünden çözersin. Ha.
Kardeş miyiz oğlum? Kardeş değilim ben seninle. Sikik.
Oğlum ben bir save oynayayım bakayım.
Çekilin yolumdan.
Kanka ya midden iki tane arasında orospu evladı kim?
Bu mal.
Çanta yolda.
Midde vuruyorsunuz bize bir salın bir sıfır adam görmedim onu.
A. Kurar.
Mal amına.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Abi kilim yok.
Görüş kısıtlanıyor.
Dünyama hoş geldiniz mi dedi o aptal. Evet.
Yani yoru anan akıtmış lan buraya.
SJ. Hop. Senin kan da aktı bak.
Anan adet olmuş yoru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Altta içeride. Orada bir yerde. Solda sağda işte önde. Atarım lan.
Senin yalanlarını sikeyim. İkilini aldım.
Oo, ne onun anasının amına gelsin o zaman bu.
<laughs> B var.
Bomba dostum yolda.
BRH.
Dönüyorlar.
Yukarıda var, yukarı çıktı orospu çocuğu.
Mid boru altı, boru altı girdi, boru altı girdi. Neon. Ya.
Mid girdim. Yani ne bakıyorsun hala ya amına kodum salağa.
Dedim kanka. Dedim kanka. Bana mı diyorsun?
Öldü o Jett.
Yoru götünü sikim ya. Anneni şirin baba mı sikti? Bak oyuna çıkmışsın.
Fake at fake. Sikik.
Mid'de var.
Beyinsiz ya.
Bana mı diyorsun? Ananı sikerim.
Mal.
Bana mı diyorsun?
Amına koyayım yoru senin ya.
Biliyorum.
İkisi de orada, ikisi de. İkisi de tüp. Girdi Jett arkanda.
Buraya girdi. Ananı sikerim.
Ha.
Deş boşa gitmesin.
Senin yapacağı hareketleri sikeyim ya çocuk ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kanka deş boşa gidiyor.
İkisi de tüp.
Öyle içme. 35 vurdum.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Ananı bacım.
Yoru'ya kim laf ediyor lan?
Yoru ananı sikerim.
İbne non. Al işte bak şimdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Rez Yoru'ya ulti atsana.
Heaven var.
Hayır.
Heaven var.
Non şu hareketimi izlesin o zaman.
<laughs>
Uy nasıl? Nasıl da amına kodumun oğlu konuşsana.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım AFK vuranca yoru ipnesine bak.
AFK değildi adam pezevenk.
Nasıldı? Non? Ananı sikeyim non nasıldı?
Nasıl değil lan, gel bakayım buraya.
Değildi amına koyayım. Bak nerede duruyor.
Adamı salak.
Değil de orada doğuyor mu? Adam orada doğuyor mu?
Yarrak.
Reyna aptal orası bu gözü.
Gel bir saksu çekeyim sana.
Reyna'yı seviyorum. Reyna'yı seviyorum yanlış anlama.
Siktir git.
Gel saksu çekeyim sana gel.
Reyna'yı seviyorum yanlış anlama.
Kokutacaksın kokutacaksın yapma.
Reyna'yı seviyorum yanlış anlama. Ama o Reyna'nın da anasını sikeyim.
Hızlı hızlı.
Reis bomba atsana. Hadi canım.
Ne dedi oğlum?
B var.
Odin aldım yanlışlıkla.
Çanta yolda.
Ananı sikeyim ya.
Ha base'de biri, base'de. Jett.
AFK olmasın.
Ya ananı sikim orospu çocuğu.
AFK ise Yörük'sün vursun onu işte.
B'de B.
Ananı sikeyim.
Düşman var.
Ya yoruya bak, yoruya bak 8.
Ayakta kalan son
Amına
Mal
oyuncu.
koyayım.
ya. Daha FK vuracak.
Sal çocuğu ya. İzle izle. Ne oluyor amına?
Ancak AFK'ları vuruyor.
Aynen kardeşim 10 tane AFK vardı oyunda amına koyayım.
Oğlum bir tane AFK.
Sussanız amına koyayım. Sus!
Evet.
Pardon. Beyaz saçlı. Saçını arttırın.
Eyvallah eyvallah. Kanka ya sikerim oyununu. Gidiyorum ölmeye.
Ele al bıç yoru götünü verecekmiş.
Of ya nasıl kaybederim ya? Ödül kaybettim.
Kim pire bu oyunda şu an?
Bak adam bak ne ona Reyna pire. Biliyorum arkadan ses geldi mikrofondan amına koyayım.
Kimle kim pire?
Reyna ile Neon pire. Öncelikle yani senle orası Neon var ya o pire.
Ben Neon
Kanka yalan deme, arkadan ses geldi. Discord'dan da konuşuyoruz. Sikmeyeyim ananı şimdi beni kandıramazsın.
Satayım, bu nasıl çıkmaz ya?
Sonra Yoru'yla Reis pire büyük ihtimalle. Ben tekim. Ben tek diyorum.
Ben de tekim amına koyayım.
O zaman üçümüz tekiz. Reis de tek.
Oğlum ben de tekim amına koyayım.
Ya yürü git, arkadan ses geldi. Anlamıyor musun? Amına koyduğumun oğlu seni.
Oğlum Yoru'nun annesinin sesi o.
<laughs> O bizim evden geldi kanka.
Mal.
Amına kodum çocuğu. Bıçak
Yeah! Yeah!
Dolduruyorum.
Yarramiye.
Al al. Al silahını.
Amınıza korum sizin ha. Teşkilatı mı getirdiniz mi piçler?
Kanka. Gel lan ejder atayım o zaman. Gel gel gel. Ya da neyse siktir et. Ya da al al tamam al al canım amına koyayım. Plastik mi istersin?
Al oyna.
Al al tamam al. Plastik attım sana hadi benden. Benden. Kıyaksın.
Oğlum Yoru'nun annesinin memesini açıyorum bak.
Üçlü bire misiniz oğlum? Doğruyu söyleyin.
Yoru'nun annesi ikilik mi söylüyor?
Ne onda AFK'ları vuruyorsun amına kodumun oğlu. Helal lan.
Çanta yolda.
Helal lan
Sağda. Helal lan. Ne o? Bak Yoru sen doğruyu söylersin kanka. Tek bunlarla arkadaş.
Oğlum amınıza koyayım ya. Vurmayın şunları.
Neon'la Reyna kesin pire. Benziyorlar zaten.
Kimle pire olduğumu söyleyeyim ben.
Sen diyecek ha.
Yoru'nun annesi bir de Neon.
He kanka.
Yoru'nun annesinin birinci memesi, Yoru'nun annesinin ikinci memesi.
Ne?
O zaman 4 kişi oldunuz amına koyayım.
3 teker yapıyoruz biz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Av başladı. Yes
Yoru ne diyorlar kanka bunlar ya? Konuşsana amına koyayım ya. Ben mi konuşayım seni?
Ne konuşacağım amına koyayım desin bana.
Yoru amına Değil mi? Kötü söz sahibine aittir. Aynı aynı aynı.
İçeri kaynağı.
Solda Berkay.
Lava lava.
Arkamda adam var. Amına koyayım sen misin?
Arkan A'da adam ama.
Benim amına koyayım kork.
O adam değil oğlum.
Beş boşa gitmesin kanka.
Arkamda.
Oğlum 3 tane adamımız var. Ha pardon o şey. Ya öyle pingim var ki sikeyim ya. Helal sana sana.
Bak burası neresi biliyor musun?
Neresi?
Neresi?
Yok. Siktiğim yer burası. O oda.
O da mas siktir.
Abi pingim var. Ben gidiyorum ölmeye.
İzle bak sağda. Hay
Salın ace atayım.
Ya.
Amına kodum yorusu çaldı ace'imi.
Ace. Ace alın, Ace alın. Ace alın.
Ace'imi çaldı. Orası
Rush'layın amına koyayım. Ace alın. Rush.
Burada.
Vurmaya roç.
Öldüm.
Ah.
mal.
Vurdum.
O bu da ölecek bak sikik. Öl lan.
Ananı sikeyim. 90. Vurmayan orospu çocuğu dedik hadi.
Oğlum biz adamın canını azaltmaya çalıştık, sen vur diye.
Vurma, ölmeyip de vurmayan orospu çocuğu.
Yani.
Ölmeyip de vurmayan en adi. Oy! Yoruyla ne şaşırmadık.
Bak sen onu kimin sayesinde vurduğunu sanıyorsun?
Ne?
Kendin mi vurdun sanıyorsun? Hayır.
Hayır.
İşte ya. Bak
90 vurdum ona.
Ne
adam 90 vurdu.
90 vurdum.
orospu çocuğu
Ben de 30 vurdum.
Amına
Adamın tek mermi canı vardı. Bak teslim oldu bak.
Ya oğlum ya.
Bak bitti.
Hadi yoru annene.
Yoru.